Türkiye'den ve dünyadan en doğru haber. Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunuyoruz.
UNICEF, Burkina Faso'da şiddet olayları nedeniyle bir milyondan fazla çocuğun okula gidemediğini ve otuz bir bin öğretmenin işsiz kaldığını kaydetti. Ülkede bulunan tüm okulların dörtte birine denk gelen yaklaşık altı bin yüz okulun kapalı olduğu ifade edildi. İngiltere'nin Oxford kenti yakınlarında bulunan bir biyogaz tesisine düşen yıldırım sonucu patlama meydana geldi. Patlamanın ardından tesiste yangın çıktı. Patlamanın biyogaz tankına yıldırım isabet etmesi sonucu yaşandığı öğrenildi. Patlamada can kaybı ve yaralanmanın yaşanmadığı belirtilirken çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Bitlis'te görev esnasında meydana gelen kazada yaralanan polis memuru Ertuğrul Kırık kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Şehit haberini Bitlis Valiliği sosyal medya hesabından paylaştı. Yalova'da emniyet ekiplerinin düzenlediği uyuşturucu operasyonunda on dört kilo altı yüz gram sentetik uyuşturucu ele geçirildi. İki kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişiler emniyetteki ifadelerin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheli iki kişi nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, gazeteci Ayşegül Arslan'ın bir televizyon kanalında yayınlanan programında Ankara'da gerçekleşen terör eylemiyle ilgili yorumları nedeniyle kanal ve Arslan hakkında inceleme başlatıldığını duyurdu. Ankara'dan Rize'ye doğru havalanan uçağın kuyruğuna yıldırım isabet etti. Uçak Trabzon Havalimanı'na mecburi iniş yaptı. İstanbul'dan Rize'ye gelen bir diğer uçaksa martı sürüsüne çarparak arızalandı. Uçağın ön kısmındaki ışıklandırmaların hasar görmesinden ötürü dün akşam saat yirmi üçte Rize'den İstanbul'a gidecek olan uçağın seferi bu sabah saatlerine ertelendi. İzmir'e bağlı Dikili, Menderes ve Seferihisar ilçeleri açıklarında gerçekleştirilen operasyonlarda altmış sekiz kaçak göçmen kurtarıldı. yirmi kaçak göçmense yakalandı. Radyosfer tarafından hazırlanan Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunduk. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Radyonuz açık olsun.